Al kızım şunu.
Bu ne baba?
Al harçlığın, okul harçlığı.
Yok baba, sende kalsın. Erkek adamsın.
Kızım öyle deme şimdi, ihtiyacım ihtiyacım vardır okulda, al harçlıksız kalma. Abi insanın üstüne çıkayım mı? Dur dur bir dakika.
Ya harçlığım var diyorum babacığım, idareli kullanıyorum ben paramı.
İyi tamam o zaman hadi. Hadi. Ay ben kızım kitaplarını, notlarını falan aldın mı bir tanem sen?
Aldım babacığım, çok sağ ol.
Kızım bana bak, harçlıklarını biriktirip oradan harcama yapma, iste vereyim yani.
Çok düşüncelisin babacığım ama sağ ol, aldım.
Eyvallah. Ha sen, senin bir şeye ihtiyacın var mı kızım?
Aa evet var babacığım. Şey alışverişe gitmem lazım da giyecek hiçbir şeyim yok.
Tamam yavrum, söylerim annene, çıkarsınız alışverişe.
Ay babacığım ya, sen gitgide Lale'nin babasına benzemeye başladın. Çok anlayışlısın, çok.
Sağ ol yavrum benim. Üzüm üzüme baka baka yeşerirmiş bir tane.
Hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok.
Gidiyor muyuz tiyatroya?
Ha, tiyatroya tabii gideriz gideriz. <laughs> Doğru.
Hayrola abi, bu saatte ne tiyatrosuymuş?
Yavrum matineye gideceğiz ya. Saatler ileri alınıyor, geri alınıyor. Ne yapacaksın saati sen? Hadi. Hadi gel gel.
Tapir! Şşş! Gel oğlum koş, acele et.
Dur lan. Dalağım şişti lan koşmaktan.
Çok normal, çok normal. Bu kalıba dalak şişmek çok normal lan. Hadi, hadi.
Şşş, bir dakika lan. Bir
Hadi lan gidiyoruz, gidiyoruz.
Ay hoş geldin Şaziyeciğim. Hoş bulduk Mehveş Hanım. Gidiyor muyuz canım sergiye?
Gidiyoruz. Ben de seni bekliyordum. Hadi hadi. Hadi geç kalmadan geç geç.
Uhu, manitaya bak. Lo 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 lo.
Furkan bu ne hal?
Sorma Ayben ya. Bu kantin işleri hiç bana göre değil. Metabolizmam değişti. Baksana bir günde bıyığım çıktı. Fırıncı gibi geziyorum ortalarda. Üniversiteli olacağım derken fırıncının küreği gibi oldum.
E salak mısın oğlum sen de? Niye uğraşıyorsun hala? Bırak git.
Saçmalama. Ben burayı senin için aldım. Zamanla alışırım dedim ama olmadı. Ver kız bir yanak.
İyi. Yağlı ellerinle dokunma bana.
Sevemediysen paket yaparız küçük hanım.
Bak ya, arada bantlı sakat parayı telemişler. Yemin ediyorum insanlık ölmüş abiciğim.
Selamlar nöbetçi kardeş. Biz sınıfçanı okuldan kaçacaktık da en son kaçı olur bize?
Kaç kişisiniz ona göre belki indirim yaparız.
Valla bin beş yüz bin altı yüz civarı.
Yuh! Hangi sınıfta okuyorsunuz kapalı türü? Tekin hocam.
Ya Tekin Hoca seni terbiyesiz düzenbaz seni. Düş önüme, düş.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.